Arkadaşlar merhaba. Biraz önce cam suyunu yaptığımız aracın şimdi yağ kaçaklarını yapıyoruz. O videoyu yükledim YouTube'a. YouTube'a yüklenirken mecburen beklediğim için söküm aşamasını gösteremedim ama sökülen yeri görebilirsiniz. Yağ kaçakları mevcut aracımızda. Aracımızda oluşan yağ kaçakları karterden geliyor. Başka nereden var baba?
Ya krank okuyucu sensörden geliyor.
Evet, sesle anlatalım.
Krank okuyucu sensörümüzün contasından, orlik contasından, kartel contamızdan
Tamam, başka? Zaten contadan geldiğini şöyle anlayın arkadaşlar. Karterin bastığı noktaları görüyorsanız yağ olmuş. Normalde olmaz. Biraz sonra kartere de geçeceğiz. Orada da göstereceğim. Ee, şimdi şöyle, yağ kaçakları büyük sorun tabii ki ama başka parçalara da zararı olduğu için mecburen kontrol ediyoruz. Ama yağ, yağ kaçaklarının sorunu sadece kendine sorun yapmıyor. Şöyle söyleyelim. Buradaki şanzıman kulağımızın içi yağdan cımcırık derler ya arkadaşlar. Öyle olmuş. Yani gördüğünüz gibi it, itmeden hafif bir ittirmeyle oynuyor. Bu böyle olmaz, sert olur arkadaşlar. Yağdan kaynaklı içini bozmuş lastiğini.
kauçuk lastik bozulmuş.
Zaten dönder.
Bak.
Evet, görüyorsunuz. Bunun dışında aracımızın yağ kaçaklarını yaptıktan sonra kim olursa olsun arkadaşlar, biz aracın altını, üstünü, yağ olan yerleri zaten videolarımızı izleyen abilerimiz, ablalarımız görüyordur. Şimdi şöyle bir durum var. Hemen karterden bahsedecek olursak arkadaşlar, şöyle göstereyim ben size. Basan yerlerde yağ yok. Mesela örnek veriyorum, şuralarda yağ yok. Buralarda yağ yok. Bakın burada yağ var. Yağları görebiliyorsunuz. Bura contadan kaçıran yer. Hele ki bu tarafta arkadaşlar. Arkaya geliyor bu taraf. Yağ kaçaklarımız mevcut. Yağımıza baktığımız zaman gerçekten benzinli bir aracın yağı bu kadar kirli olmaması gerekiyor. Görüyorsunuz. Motor yağımız da maalesef kirli. Onun dışında şanzıman yağımızı kontrol ettik arkadaşlar.
Eksiğini tamamlıyor.
Eksiğini tamamladık tabii, kontrol ettik derken onu söyleyeceğim. Ee, bu da yere akan yağ. Biraz önce sökmeden önce akan yağlar vardı. Onun dışında genel bir kontrol yapayım aracımıza. Netlemeyi yaparsam. Bir sonraki videoda yapılan çok büyük bir hatadan bahsedeceğim. Yağ kaçakları arızamız bu arada. Ee, aracımızı bir de arkadan çekelim. Bu çekimleri yapmamızdaki amaç arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Müşterimiz burada yokken yapılan işlemleri görmesidir. Grup sponsoru olarak da Astra H servisiyiz arkadaşlar. Buna benzer Avrupa araçlarına da bakıyoruz. Bu aracın hala videosu gelmedi biliyorum ama yükleniyor, yükleniyor. on beş saatte yüklenen bir video arkadaşlar. İnşallah emeğimizin karşılığını alacağımız bir video olur. Tutan bir video olur. Yağ kaçaklarını gördüğümüze göre bu sensörden de yağ kaçırıyor bu arada.
Yağ sensörü. Crank sensörü pardon. Bu şekilde yağ kaçaklarımız mevcut. Araçlarımızın videoları devam ediyor. Motorumuzu topladık. Şöyle netlersem evet. Bunun da videosu geliyor zaten, biraz sonra yüklenir. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Takip edip abone olmayı unutmayalım.